Bugün sizlere görüntüsüyle hayranlık uyandıracak, lezzetiyle damak çatlatacak çok güzel bir tatlı tarifim var. Detayları kaçırmamak için lütfen videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin. Şimdi sizleri bekletmeden hemen yapılışına başlıyorum. İlk olarak şerbeti hazırlamakla başlayalım. 3 su bardağı suyu uygun bir tencereye alalım. Üzerine 3 su bardağı toz şekeri ekleyelim. Bir dilim limonu kabuğuyla birlikte içerisine atalım. Şeker eriyinceye kadar karıştıralım. Fokurdamaya başladıktan sonra 6-7 dakika kaynatalım. Orta kıvamda bir şerbet hazırlayalım. Her ocağın ateşine göre bu süre değişebilir. Hazırladığımız şerbeti soğumaya bırakalım. Hamuru hazırlamaya geçelim. 200 gram yumuşak tereyağını karıştırma kabına alalım. Dilerseniz aynı miktarda yumuşak margarin de kullanabilirsiniz. Özellikle oda ısısında yumuşamış olmasına dikkat edin. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Bir tane yumurta, yarım çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağı toz şeker, yarım çay bardağı irmiği de ekleyelim. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Bütün bu malzemeleri krem haline gelinceye kadar karıştıralım. Bu tür tariflerde bu aşamada çok iyi karıştırırsanız çok daha iyi sonuç alırsınız. Özellikle kullanacağınız yağın oda ısısında yumuşacık olmasına dikkat edin. İsterseniz karıştırma aşamasını mikser ile de yapabilirsiniz. Bu tarifim için yanıma 4 su bardağı un aldım. Sizler de ununuzu eklerken hepsini tek seferde eklemeyin. Büyük bir kısmını ekledikten sonra biraz karıştırın. Gerekirse un ilavesi yaparsınız. Kullandığınız unun markası ve kalitesine göre, yoğurdun katılığına ve sıvılığına göre, hatta yumurtanın büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre un miktarı her zaman değişebilir. Lütfen sizler de ununuzu kontrollü ekleyin. Bu tür kurabiye tarzı hamurları çok fazla yoğurmamıza gerek yok. Sadece içinde un topakları kalmayıncaya kadar yoğurmamız yeterli. Güzelce toparlayalım. Orta yumuşaklıkta bir hamur elde edelim. Hamuru iki eşit beze yapalım. Tarifimde kullandığım malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklama kısmına yazıyor olacağım. Dilerseniz oradan bakıp faydalanabilirsiniz. İki ayrı bezeye ayırdığımız hamurlardan birinci bezeyi alalım. Bir yağlı kağıt üzerine bırakalım. Elimizde biraz basalım. Tekrar üzerine başka bir yağlı kağıt bırakalım. Merdane ya da oklava ile, hatta bir bardak ile de olabilir. Hamurumuzu inceltelim. Yeterince incelttikten sonra üzerindeki yağlı kağıdı alalım. Ben şekil vermek için böyle bir kurabiye aparatı kullanacağım. İsterseniz kurabiye aparatı yerine bardakta kullanabilirsiniz. Hamurdan yuvarlak şekiller çıkaralım. Tariflerimi ve videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, küçük bir emoji de olsa yorum kısmına bırakarak bana destek olmayı unutmayın lütfen.
Bütün hamurun üzerine yuvarlak şekilleri çıkardıktan sonra kenardaki fazla hamurları alalım, toplayalım, kenara bırakalım. Daha sonra tekrar kullanacağız. Bir hamur kartı ya da spatula yardımıyla dikkatli bir şekilde çıkardığımız şekilleri yağlı kağıt serili tepsiye yerleştirelim. Bütün yuvarlak şekilleri tepsiye yerleştirdikten sonra kenarlardan aldığım hamuru tekrar toplayıp açıp yine yuvarlak şekil verip tepsiye yerleştirdim. Birinci bezeyi bu şekilde bitirdim. İkinci bezeyi de aynı şekilde elimizle yağlı kağıt üzerine basalım. Diğer yağlı kağıdı üzerine kapatalım. Yine aynı incelikte bir hamur açalım. Tekrar aynı büyüklükte yuvarlak aparat ile şekil verelim. İkinci bezede hazırladığımız yuvarlakların içerisini tekrar başka bir aparat ile şeklini çıkaracağız. İsterseniz duyu başlığı kullanabilirsiniz ya da küçük bardak da kullanabilirsiniz. Ben böyle papatyalı bir şekil kullanacağım. Varsa elinizde sizler de böyle şekilli olarak çıkartabilirsiniz. Tekrar kenardaki fazla hamurları alalım. Bir tane yumurtanın sarısını ve beyazını ayırdım. Beyazları tepsiye yerleştirdiğim yuvarlak hamurların üzerine fırça ile sürüyorum. Tepsiye yerleştirdiğimiz hamurların üzerine diğer ikinci bezede hazırladığımız halka şeklinde ortasını çıkardığımız hamurları bırakacağız. Hamurların güzelce yapışması için yumurta beyazı sürdük. İkinci bezede hazırladığımız ve ortasını çıkardığımız hamurları tepsiye yerleştirdiğimiz hamurların üzerine bırakalım. Ortasından ve kenarlarından çıkardığımız hamurları toplayalım. Tekrar şekil verelim. Böylece bütün hamurlarımızı aynı şekilde tamamlayıp bitirelim. Bu arada ben fırınımı 180 dereceye ayarladım. Şu anda ısınıyor. Isınmış olan 180 derecelik fırında pişireceğim. Şekillerini tamamladığımız hamurların tam ortasına iri kıyım olacak şekilde fındık bırakalım. Beyazından ayırdığımız yumurta sarısını fırça ile hamurların kenarına dikkatli bir şekilde sürelim. Yumurta sarılarını da sürdükten sonra önceden ısınmış olan 180 derecelik fırında 25-30 dakika pişirelim. Pişme süresi fırından fırına farklılık gösterebilir. Lütfen sizler de kontrollü bir şekilde pişirin. Nar gibi kızardıktan sonra fırından alalım. Altındaki yağlı kağıdı çıkaralım.
Sıcak tatlının üzerine soğumuş olan şerbeti fındıkları dağıtmadan dikkatli bir şekilde dökelim. Şerbetini çekmesi için 1 saat dinlendirelim. Hem görüntüsü hem de lezzeti gerçekten çok güzel oluyor. Yiyen herkes çok beğeniyor. Sizler de en kısa zamanda deneyin. Güzel dönüşlerinizi bekliyorum. Hamuru kıyır kıyır, içi şerbet dolu. Çok beğeneceğinizden eminim. İnşallah tarifimi en yakın zamanda dener ve sonuçtan memnun kalırsınız. Şimdi sizlere tatlının iç dokusunu da gösterdikten sonra videomu bitireceğim. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka güzel bir tarifte tekrar görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.